Herkese merhaba. Sinan Aydınlı ben. Kanalıma hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de heyecanı yaşamaya, paylaşmaya devam ediyoruz. Ahmet Çalık sezonunda yirmi altıncı haftanın öne çıkan karşılaşmalarından biriydi. Beşiktaş ve Altay Vodafone Park'ta karşı karşıya geldi ve ev sahibi takım Beşiktaş'ın kazandığı bir karşılaşma oldu Vida'nın attığı golle. Peki bu maçı konuşacağım. Bu maçı dilim döndüğünce naçizane anlatmaya çalışacağım sizlere. Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak Beşiktaş'ı değerlendireceğiz, kazanan takıma. Ben ligin ilk yarısında Sergen Yalçın döneminde daha derli toplu oynayan bir Beşiktaş gördüğümü söylemek istiyorum. Önder Karaveli geldikten sonra bu derli toplu görüntü yok oldu ve Beşiktaş'ın aslında ne oynadığını çözemediğimiz bir takım haline evrildiğini söylemek lazım. Maçın ilk yarısı ise Beşiktaş adına çok kısırdı, çok kötüydü. Beşiktaş üretemedi. Şunu belirtmek isterim parantez içerisinde. Kenan Karaman, Güven Yalçın bunlar asla Beşiktaş'ın oyuncuları değil. Çünkü kalite olarak Beşiktaş kalitesinden, Beşiktaş isminden çok uzaklar. Bugün bunu sanırım bir kez daha görmüş olduk. Kenan Karaman'ın da yakaladığı pozisyonlar vardı. Güven Yalçın'ın bugün çok bencil, çok kendine oynadığını söylemek lazım. E, öbür taraftan bakıyorsunuz otuz dokuz yaşındaki Atiba maça giriyor ve Beşiktaş'ın orta sahasını derleyip toparlıyor. Necip Uysal ne zaman, nerede, hangi mevkide görev verilse layıkıyla yerine getiriyor. Ama Güven Yalçın ve Kenan Karaman için bunları söylemek çok güç. Sonradan oyuna giren Can Bozdoğan'ın da yine Beşiktaş kalitesinde, kalibresinde bir oyuncu olduğu kanaatinde kesinlikle değilim. Her ne kadar spor otoriteleri gelecek vadeden isimlerden biri olduğunu söylese bile. Bunun yanı sıra Kerem Kalafat çok genç bir isim. Geçen hafta müthiş bir asist yapmış. Alex Teixeira'ya Adana Demir deplasmanında gol attırmıştı. Bu maça da iyi başladı. Yine bir golü var. Daha doğrusu bir asisti var gole dönen. Kenan Karaman golü attı ama daha öncesinde faul yaptığı gerekçesiyle gol iptal edildi. Müthiş ortalar kesiyor. Maç öncesinde Önder Karaveli'nin yayıncı kuruluşa verdiği demeçte Süper Lig'de sağ bek rotasyonunda bir oyuncu gelişiyor ve ilerleyen dönemlerde onu milli takımda da görebiliriz demişti. Ben de hocayla bu noktada aynı fikirdeyim. Yani Rozier'in yokluğunu çok arattığını söylemeyem, söyleyemem. Söylersek hata yapmış oluruz. Ama şunu da ekleyeyim. Son pozisyon biliyorsunuz doksan artı dörtte bir pozisyon yaşandı. Ben o pozisyonda penaltı olduğunu düşünüyorum. Yani Kerem Kalafat'ın topa müdahale ettiğini düşünüyorum. Ama hakem Volkan Bayarslan böyle bir karar verdi. İlerleyen dakikalar içerisinde elbette hakemi de konuşacağız. Altay cephesine geçelim. Geçen sezon Süper Lig'e yükselen takım değişti. Birçok yeni transfer yapıldı.
Bunların birçoğu asla bu takımı hak eden oyuncular değil. Yani kaliteleri belki bu takım kalitesinde olabilir, eşit olabilir ama asla bu takımın formasını hak eden oyuncular değil. Niye? Süper Lig'e yıllar sonra yükselmiş bir Altay. Ben açıkçası geçen sezon Süper Lig'e yükselirken Altay'ın ligde kalabileceğini, kalıcı olacağını ve çok iyi bir performans sergileyeceğini düşünmüştüm. Bugün geldiğimiz noktada ligde kalmaya oynuyorlar. Daha doğrusu ligden düşmemeye. Bu noktada da görüntü şu. İlerleyen haftalar içerisinde küme düşen takımlardan biri olabilir Altay. Bunun sinyalini ciddi ciddi vermeye başladı. Peki Mustafa Denizli ile başladınız. Tamam, olmadı. Haftalarca kaybetti Altay. Geriledi. Alt sıralara geldi. Gönderdiniz Mert Nobre ile birkaç maça çıktınız. Yine olmadı. Şimdi Serkan Özbalta e, takıma refakat ediyor. Refakat ediyor diyorum çünkü onun da teknik direktörlük meziyetinin çok üst düzey olduğunu düşünmüyorum. Evet, Göztepe karşısında kazanmış olabilir Altay ama yani Beşiktaş karşısında da en azından bir puan alacak bir oyun sergileyebilirdiniz. Maçın ilk yarısı için fena sayılmaz Altay'ın oynadığı oyun. Defansif açıdan tabii ki, ofansif açıdan değil. Ama ikinci yarıda ciddi açıklar verdiler. Yani maç bir sıfır bitti ama Alex Teixeira'nın çok ciddi kaçırdığı gol pozisyonları var. Bir tane de attı, yine offside gerekçesiyle iptal edildi. Yani dediğim gibi çok fazla bir şey vaat eden bir takım değil Altay. Bu noktaya nasıl geldi? Bunun ciddi anlamda sorgulanması lazım. İki genç oyuncusu Cebrail ve Kazımcan kanatlarda oynadı. Çok başarılılardı. Ben çok beğendim. Ee, ama elbette sadece bu iki oyuncunun oynamasıyla olacak iş değil. Çok daha fazlası lazım. Bir de geçen sezon Altay takımında çok fazla gol atan bir isim. Payca oyuna giriyor ama yokları oynuyor. Leandro Capel maçın ilk yarısı bir pozisyon var. Sağ çaprazdan vurdu. Çok kötü bir vuruş. Karamoko Bamba ligin ilk yarısında Beşiktaş'a gol atmıştı. Hatırlarsınız belki. Bu maçta oyuna giriyor. Yine yok. Yani bu noktaya nasıl geldi bu takım? Gerçekten anlayamıyorum. Ama şunu ekleyeyim. Yani Deniz Kadah'la başlıyorsun hocam. Tamam, kendi fikrindir ama Karamoko Bamba'nın ben Deniz Kadah'tan çok daha üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Deniz Kadah'ın da zaten topla çok fazla buluşan, çok fazla pas dağıtan ve ileride de takımını ileriye çıkarabilir, topu kendinde tutabilir bir görüntüsü yoktu. Sadece bu maç özelinde değil, genel olarak böyle. Yani ben Deniz Kadah'ı Rize Spor, Antalya Spor, Göztepe performanslarında hatırlıyorum. Yine çok üst düzey bir oyuncu değildi. Altay'ı aldınız geçen sezon.
Tamam, üst lige çıktı. Devam ettiniz. Ahde vefa dediniz. Bu vefanızı gösterdiniz ama olmayınca olmuyor. Bazı şeyleri çok zorlamamak lazım. Benim naçizane fikrim bu. Yeniden Beşiktaş'a dönelim. Şimdi e, maçın oyuncusu bana göre Beşiktaş'ta Wellington'du. Belki attığı golden ötürü Vida'yı diyebilirsiniz. Son pozisyonda iki net pozisyon var ve ikisinde de Vida'nın ciddi anlamda cansiperhane kalesini savunduğunu söyleyebilirsiniz ama Wellington bugün çok başka seviyede oynadı. Geçen sezon son haftalara doğru eleştirilmiş. Bu sezon da çok fazla forma şansı bulamamıştı ilk maçlarda ama ardından o formayı almayı başardı. Ve neden Beşiktaş'ta oynadığını da net bir şekilde gösterdi. İleri çıkışları Beşiktaş'ın aynı zamanda oyunu üçüncü bölgeye yığmasına da sebep oldu. Ben bu noktada Wellington'u maçın oyuncusu olarak seçiyorum Beşiktaş'ta. Raşit Ghezzal da çok kötüydü. Kötüleri oynamaya, yokları oynamaya devam ediyor. Bir de şimdi sene başında Beşiktaş çok önemli isimleri transfer etti. Pjanic, Alex Teixeira, Batshuayi. Bu üç oyuncudan da verim alamıyor Beşiktaş. Yani Teixeira beş gol attı sezon, bu sezon içerisinde. Ama kurtardığı bir maç veya çok iyi oynadığı bir maç, parmak ısırtan, göz dolduran bir performans var mı? Bence yok. Çok daha iyisini yapabilecek bir oyuncu mu? Elbette. Ama aylarca futbol oynamadan Beşiktaş'a transfer olmasının etkilerini bu aylarda Beşiktaş çok daha net görüyor. Yani Beşiktaş evet Pjanic, Teixeira, Batshuayi üçlüsünü transfer ederken çok büyük şeyler vaat ederken, vaat edip e, bu oyuncuları transfer etti ama geldiğimiz noktada üç oyuncudan da verim alamıyor. Batshuayi de bugün sarı kart cezalısıydı. Forma giymedi. Oynasa bu maçta fark eder miydi? Çok da fark edeceğini düşünmüyorum doğrusu. Necip Uysal geçen hafta Adana Demirspor karşısında çok iyi performans sergilemişti. Bu maçta da iyiydi. Yani bu maçta da ben Necip Uysal'ı beğendim. Ee, Joker oyuncu. Geçen hafta orta sahada başladı. Kerem Kalafat sakatlanınca sağ beke geçti. Bu maçta orta sahada başladı. Yerini Atiba'ya bıraktı. Çıkana kadar da iyi oynayan isimlerden biriydi. Gözle görülür bir e, görüntüsü, yükselişi var Necip Uysal'ın. Bakalım ilerleyen haftalarda bu performansı sürecek mi? Evet, Beşiktaş kazandı. otuz sekiz olan puanını kırk bire yükseltti ve ligde maç fazlasıyla beşinci sıraya yerleşti. Yarın sıralama açısından çok kritik karşılaşmalar olduğunu söyleyelim. Onları da ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağız. Altay ise yirmi iki puanda kaldı ve on dokuzuncu sırada. Çok tehlikeli bir noktada.
Peki Altay önümüzdeki beş maç kimlerle oynayacak? Hangi deplasmanlara gidecek? Rakipleri kimler? Onları da paylaşalım. Önce içeride Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacaklar. Ligin en komplike futbol oynayan takımlarından biriyle. Sonra İstanbul'a Fatih Karagümrük deplasmanına geliyorlar. Malatyaspor'la içeride oynayacaklar. altı puanlık maç. Sonra Sivasspor deplasmanı var ve Antalyaspor'la içeride karşılaşacaklar. beş maç çok zor maç. Şu beş maçtan beş puan bile çıkarsa Altay için yine ilerleyen haftalar adına bir şeyler söylenebilir. Ama bana sorarsanız beş puan değil bir puan bile çıkaramaz bu akşamki oyunuyla. Beşiktaş'ın bir sonraki hafta rakibi Sivasspor olacak. Çok zor bir maç. Deplasmana çıkacaklar. Hemen geri dönüşünde Başakşehir'le oynayacaklar. Yine Başakşehir'in de istim üstünde olan takımlardan biri olduğunu söyleyelim. Galatasaray deplasmanına gidiyorlar. Bir derbi var Beşiktaş'ın önünde. Ardından Hatayspor'la kendi sahasında karşı karşıya gelecek siyah beyaz takım ve yine Trabzonspor deplasmanına gideceğini söyleyelim. Evet, Beşiktaş açısından da oldukça zorlu bir fikstür söz konusu. Buradan kaç puan ya da puanlar çıkartabilir, bunu da hep birlikte göreceğiz. Hakem Volkan Bayarslan'a geçecek olursak bu sezon Altay'ın sadece Alanyaspor karşılaşmasını yönetti. Beşiktaş'ın ise herhangi bir maçını yönetmedi geride kalan haftalar içerisinde. Tartışmalı bir hakem. Çok kaliteli bir hakem olduğu söylenemez. Kötüler arasında da bence yer alan bir hakem. Kritik bir maç. Bir tarafta üst sıraları hedefleyen Beşiktaş, diğer tarafta ligde kalmak için mücadele veren Altay. Bu iki takım maçına verilebilir miydi? Burada da bir hata var elbette. Zaten Merkez Hakem Komitesi ne zaman doğru ve yerinde kararlar verdi ki bu noktada mantıklı bir karar bekliyoruz. Ben açıkçası bunun da çok tartışılır olduğunu düşünüyorum. Peki şu penaltı pozisyonu bir kez daha e, belirteyim. doksan artı dört bir karambol yaşanıyor Beşiktaş ceza sahası içerisinde. Yerdeyken Kerem Kalafat'ın bir müdahalesi var. Birçok otorite belki penaltı demeyebilir ama benim gördüğüm birkaç farklı açıdan da gösterdi yayıncı kuruluş. Penaltı gibi görünüyor. Volkan Bayarslan yaklaşık iki buçuk dakika VAR'ı dinledi. Ama oradan gel izle önerisi çıkmadı ve beraberinde de Beşiktaş Altay'ı bir sıfır mağlup etmeyi başardı. Gelelim yarının programına. Kritik karşılaşmalar var. Saat on üç otuzda Gaziantep Futbol Kulübü Adana Demirspor'u ağırlayacak. on altıda ise iki karşılaşma var. Alanyaspor Trabzonspor'la, Fatih Karagümrük ise Sivasspor'la karşı karşıya geliyor ve yarının kapanış maçı saat on dokuzda Fenerbahçe ile Atakaş Hatayspor arasında oynanacak. Bizler bu karşılaşmaların hemen ardından yine burada maçları yorumlamak adına sizlerle olacağız. Videoları beğenip kanala abone olursanız beni memnun edersiniz. Hepinize sevgiler, mutlu geceler, mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.